Hepinize merhaba arkadaşlar. Exit hepiniz hoş geldiniz. Bugün KOSGEB İş Modeli formumuzun 3. bölümündeyiz. 3. bölümde bugün değer önerisindeyiz. Değer önerisini anlatacağız nedir diye. Herhalde en yoğun olan bu iş planında en yoğun olan kısım. Ama videoya geçmeden önce şu an %95'lik abone olmayan izleyicimize abone olarak bu rakamı birlikte aşağı çekmeye davet ediyorum sizi. Abone olun, like atın, bildirimlerinizi açın. Hani şöyle demeyin, burası biz bilgiyi aldık gidiyoruz. Hoş değil. Birincisi hoş değil. Bu bilgiyi hani ufak bir karşılığı olarak abone olmak tatlı olabilir. Bir diğeri de kanalımızla ilgili vaat ettiğimiz sadece bilgi birikiminden geçmeyecek. Yani biz kanalla ilgili çok daha iyi projelerimiz var. Yani burayı bir daha çok eğlenceli, böyle entertainment olan içeriklerimiz de olacak ama bildiğiniz üzere pandemi olduğu için şu an bu aşamalara gelmekte biraz zorlanıyoruz. Bunlarla ilgili çalışmalarımız var, denemelerimiz var, olan var. Şu an yapacağımız bir çalışma var. Hoşuma giden, kendimin istediği, çocukluğumuza dokunan bir içeriği de şimdi hazırlıyoruz. Biraz süreci var onunla ilgili. Bakalım hayal ettiğimiz gibi olacak mı? Daha ilerleyen zamanda pandemide inşallah bu aşılamayla birlikte iyi bir aşılama programıyla inşallah Eylül-Ekim'e doğru yüksek oranda biteceğini düşünüyorum. Ondan sonra zaten bu kanal iyi bir noktalara gelecek. Sadece bilgi aldım gittim gibi düşünmeyin. Zaten iş fikirlerimiz var. Çeşit çeşit. Şu an herhalde 200'e aşkın videomuz var. 200'e aşkın. Bunlarla vakit geçirebilirsiniz. Bizim yeni içeriklerimiz gelene kadar uzun süre sizi teselli eder. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdi değer önerisine geçiyoruz. Arkadaşlar bu kısımda, 3. kısımda değer önerisinde sizden beklediği bu iş yapılıyorsa senin farkın ne? Yani sen bu işe ne farklılık katacaksın? Ne olacak? Yani müşteriye sağlayacağı değer, fark ne olacak? Bunu görmek istiyor birinci olarak KOSGEB. Hemen birinci maddeden bakalım. Birinci madde değer önerisi müşterinin sunduğu ürün ve hizmetlerdir. Zaten biraz da açıklamak istemişler orada. Müşteri gruplarının bölümünde belirttiğiniz her bir grup için sunduğunuz ürün ve hizmetleri belirleyiniz. Şimdi şöyle yapalım. Birinci bölümde örnekleyerek gitmek istiyorum. Siz de daha iyi anlayın diye. Bir reklam şirketi kuruyoruz. Bizim burada reklam şirketi kurduk. Bunu sunuyoruz. Reklam şirketinde şöyle yazmak istiyorum ben. Geleneksel pazarlama faaliyetlerinin yetersiz kaldığı bir düzende yeni düzene ayak sağlamak, sosyal içerikleri, sosyal medya içeriklerini ve yeni sosyal mecraları keşfederek bu keşiflerden elde ettiğim bilgi birikimi geleneksel pazarlamaya kör düğümüne dolanmış Şirketlere sunup yeni reklam kanalları oluşturmak birincil hedefim. Bununla ilgili çalışmalarım var. Şirketimiz bununla ilgili çalışıyor. Ana amacımız bu. Yeni pazarlama, reklam düzeni kurmak. Şu an bir farklı bir şey, yani değer önerisi, müşteriye katabilecek bir değer önerisi sundum. Bu yapmanız gereken bu. Diğer kısımda bize diyor ki müşteri grupları bölümünde belirttiğiniz her müşteri grubu için sunduğunuz ürün ve hizmetleri belirtilmelidir. Ürün ve hizmetler. Burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Her sorunun altına cevabını yazıyoruz. Soruları silmiyoruz. Her sorunun altına cevabımızı yazıyoruz. Burada ya şimdi yine dediğim gibi neydi? Z kuşağı yazdık mesela yaşı olarak. Kaç yazdık? 15 ile 20 yaş arası yazdık. Biz buraya hitap ediyoruz. Hızlı tüketimlerine uygun ürünler olacak. Ya da başka bir şey. Şu grup yaş grubuna uygun değer önerimiz olacak. Farkındalığımız olacak. Biz daha hızlı tüketime uygun değil bu ürün. Biz Z kuşağının hızlı üretim tüketimine uygun şekle getireceğiz şekliyle açıklıyorsunuz.
Ya mesela ben bir örnek gösterebilir miyim?
Evet, tabii ki de ben de bu notlarıma bakayım da bir şey kaçırmıyorum arkadaşlar.
Tamam. Bir önceki videomuzda tişört örneği göstermiştik size. Bu tişört örneği işte polo yakasıydı, beyziydi, daha sonrasında lisanslı ürünüydü tarzında örneklerimiz olmuştu.
Evet.
Siz bu yapacağınız işi, atıyorum bir tişört işi yapacaksınız. Ben örnek veriyorum. Buna bir değer biçmek istiyorsunuz. Bir farkınızı ortaya koymak istiyorsunuz müşterinin gözünün önünde de. Mesela sürdürülebilirlik üzerinden gidebilirsiniz. Atıyorum işte benim bu kullandığım pamuk, bu tişörtün üretimindeki sudan tutun da her şey geri dönüştürülebilir ürünlerden yapılmıştır bu tişört. Yani doğaya katkı sağlayan, doğayı bozmayan tişörtler üretiyorum diyebilirsiniz. Ben pamuğunu organik pamuktan kullanıyorum, organik kumaş kullanıyorum diyebilirsiniz. Bunlar sizi bir tişört üretimi ama sizi farklı bir şekilde sıyıracaktır. Ya bu tarz bahsetmek istiyoruz size.
Tabii.
Değer önerisinden, kattığınız değerden, müşterinin sunduğunuz farklılıktan sizden bunu bahsetmek istedim ben.
Evet, farklılık, yani farklılığınızı belirtmeniz. Ya bu ürün yapılmıyorsa bile, bu Türkiye'de yok böyle bir hizmet. O zaman yine farkındalığını, yani böyle bir farkındalık yaratacak. Bu böyle bir faydası olacak. Değeri olacak. Müşteriye bu değeri katacak. Bu zaten diğer sorularda şimdi cevaplayacağız. Hemen üçüncüye geçelim. Orada da destekleyici olabilir, fikirler çıkabilir. Müşterilerinize sunduğunuz ürün ve hizmetlere neden ihtiyaç duyduğunu, müşterilerinizin hangi sorunlarını gidereceğini açıklayınız. Mesela tişört örneğinde işte bu pamuk, bunu ben böyle yapacağım. Hem ucuza yapacağım.
Şöyle şu şekilde ucuza yapacağım. Hem diğer türlü tişörtler giydiğinde yaz aylarında yakma yaptığından yıpranma yapıyor, tişört gidiyor. Yani güneşe dayanıksızlığından. Atıyorum daha uzun süreli kullanacak tişörtü. Ya da bir başka benzeri, hemen burada güzel bir örnek de almışım. Yapılacak işte mesela Z kuşağını hep diyoruz hızlı tüketim toplumu, yani hızlı tüketime yansıyor. Şu an bu ürünün hızlı tüketime hazır hale getireceğim. Bu ürün başka şekilde yapılsaydı işte diğer yapanlar bunu 3 günde yapıyor ama bizim değer önerimiz biz bunu 1,5 günde yapacağız. 1,5 günde yapıp müşterimize ertesi günde neredeyse teslimatını sağlayacağımız bir sistem ve hıza ulaştıracağız. Gördünüz mü? Hemen şu an bir değer önerisi. Farklı bir şey var, bir hedef var. Hani tişörtten örnek. Tişört uzun süreli kullanıma uygun. Z kuşağına uygun, hızlı tüketime uygun yapmış. Evet, arkadan rejimiz şöyle el
Tişörtün tersini, yüzünü de giyebileceksiniz. Tişörtü ters çevir, siyah giy, içi kırmızı olsun.
tişörtün.
Tişörtü ters çevir, kırmızı giy. Ben bunu yapacağım diyebilirsiniz.
Evet, o da bir farkındalık. Yani uzun süreli kullanması.
Mesela.
Burada anlatırsınız. Yani ekonomik koşullardan bahsedersiniz. Hani ülke ekonomisi, dünya ekonomisi, kriz, pandemi. Yani yenilikçi bir şeyler denemek istiyoruz. Daha uzun süre kullanabilecekleri, daha çeşitli giyebilecekleri bir tişört. Ya daha hızlı alabildikleri bir hizmet. Bunu aldıklarında bizden daha hızlı hizmet alacaklar şekliyle açıklarsanız bence gayet verimli çıkarsınız. Yani burada değer öneriniz, farkındalığınız yoksa da bu yok. Bundan dolayı böyle bir açık var. Bu iş yapılmadığı için böyle bir açık var. Ben de bunu telafi edeceğim. Yenilikçi. Ha diyecek ki yeni bir şey katmak istiyor. Zaten burada hemen yine bir tiyolog gireyim bu değer önerisinde. Bakın yapılan işlere. Ben bunu böyle böyle yapacağım diye buraya farkındalığınızı koyun. Burada bir farkındalığınız olsun. Zaten yaptığınız işte bir farkındalık olması çok önemli. Piyasada her işi yapan insan sayısı o kadar çok fazla ki ama işini o kadar kötü yapan insan sayısı da o kadar fazla ki. Yani bu farkındalığı ufak bir dokunuşta yakalarsanız hem KOSGEB'de onay alırsınız. Hem de yapacağınız işlerde müşterilerinizden onay alırsınız. Aslında zaten önemli olan da bu, müşterilerinizden onay almak. Yani KOSGEB'den alırsınız bir şekilde ama işin devamlılığını sağlamak için farkındalık yaratmak çok önemli. Yenilikçi olmak, farkındalık yaratmak. Zaten biz bir takılıp kalan bir toplumuz. Hani eskiye takılıp kalıp değiştirmemeyi. Bunlar bizim avantajımız. Hani bizim bu toplumdaki avantajımız. Bir işi de nasıl kurarsanız öyle gider. Ana amacınız farkındalık olursa bu değer önerisini çok rahat atlatırsınız. Üstünü çiziyorum. Siz yazın bunu. Bu değer önerisini size kurulda mutlaka soracaklar. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Tamamdır. Bu sorumuzu cevap ettik. Sonra rakipleriniz kimlerdir? Değer önerinizi rakipleriniz ile işletmenizi mukayese ederek değerlendiriniz.
Allah rakiplerimizin bela...
<laughs> Al. Rakiplerimiz, rakipsizim falan yazıyor. Rakipsizim falan diye yazıyor musun öyle rakipsizim diye.
Burada arkadaşlar sizden beklenen, burada tavsiye ettiğim SWOT analizi yapın. Burada hemen rakiplerinizi belirleyin. Objektif olun bunda. Çok objektif yaklaşın rakiplerinizi anlatırken. Objektif. Yani güçlü yanlarını yazın. Zayıf yönlerini yazın ama çok şey yani değil, güçlü yanı sermayesi çok kuvvetli.
Beni tokatlar.
Beni tokatlar.
<laughs>
Beni gözü kapalı yener falan. Ama benim böyle. Ama piyasada şöyle fırsatlar var. Piyasanın eksikleri var. Şöyle bir SWOT analiz yapın. Hemen onunla ilgili de şuraya hemen bakayım şöyle nasıl koydum. Kamera şöyle. Yapamadım. Hop hop. Evet hemen şuraya bak. Şuraya koyduk. Şu an açık. Hemen buraya tıklayıp SWOT analize gidin. Kanalımızda var bununla ilgili içerik. Bunu burada tek anlatmayayım ben size. Hemen oraya gidin. SWOT analizi güzel anlattım. Bir 3-4 ay önce anlattığım bir video var. Onun hemen oradan linkine tıklayıp gidin. Orada SWOT analizi de halledin. Bu sorunun da cevabını böyle vermiş olalım. Atladığım bir şey var mı? Evet, bu kısımda önemli. Objektif olmanız zaten altını bak burada da çizmişim. Objektif. Buranın önemli olan objektif. Çünkü rakibinizin gücünü ortaya koyun ki ya rakibinizi bilin, analizinizi iyi yapın.
Evet, bu sorunu.
Zaten siz de girerken, kavgaya girerken en azından güçlü olursun.
Çünkü bu SWOT analizi aslında işinize başlarken de çok önemli.
Tabii tabii.
Kendinizi kandırmayın. Ya bu konuda gerçekten işinize başlarken ya ben her şekilde iyiyim tarzında gözünüze bir perde indirmeyin. Her zaman objektif olun. Çünkü aslında bu sizin bir temel taşınız gibi bir şey. SWOT analizini yaparken işinizin temel taşı oluyor.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar, değer önerisini gayet açıklayıcı. Yani biraz dolandırıyorum burada değer önerisindeyken. Daha uzun zaten vakit ayırmak istediğim için bunları bölüm bölüm yaptım. Bunu verimli çıkartmak. Hani burada bana yorumda sormuşsunuz gibi yorum aklıma gelenleri mümkün olunca aldığım notlarla size aktarmaya çalışıyorum. Döndürüyorum ki hani döndürdüğümde şey dikkat edin. Hani derler ya derslerde hoca bir yerde duruyorsa burası önemlidir. Bu kısım önemli. Burada sınavda çıkar bu soru. O yüzden döndürüyorum. Hani sonra şey yapmayayım abi aynı şeyi söyledin. Önemli olduğu için örneklendirip altını çizip birkaç kere tekrar edip size verimli olsun, faydalı olsun, dikkat çekmeye çalışıyorum. Bu bölümümüzün de sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu %95'i aşağıya aşağı indireceğiz. Bunu %50'lere falan indirmemiz lazım. %95 çok fazla. Çok moral bozucu. Bunu tekrarlıyorum. Sizleri seviyorum. Birlikte etkileşimimizi bayılıyorum. Yani çok güzel yorumlar geliyor. Çok güzel takip edenler var zaten kanalımızı. Gelin. Merak etmeyin, burası sadece bilgi verdi gitti, böyle bazı kanallar var. Hani gerçekten abone olunması olunmayan, etkileşimde olunmayan kanallar var. Hani çekmiş bırakmış. Bizim öyle bir şey yok. Bu kanal zaten devam edecek. Bizim ana amacımız zaten burada devam etmek. Pandemi bittikten sonra da. Daha başka içerikler de olacak. Sadece bilgi içerik olmayacak. Biz burada YouTube algoritmasının içinden geçmeyi de hedefliyoruz. Planlarımız var ama biraz pandemi engel oluyor. Burada yine etkileşimimizi sağlıyoruz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi davranın.